Efendim? Açıklaması varmış. Cansu'nun mikrofonunu açar mıyız lütfen?
Ee, ben şuraya geçebilir miyim?
Geç canım tabii, ne? Buraya. Gel. Ha, seni dinliyoruz.
Hani ya o kadar şey oldu burada. Hani taliplerim geldi, o geldi, bu geldi, istemedim.
Evet.
Hani diyorlardı ya, neden istemiyorsun, niye böyle yapıyorsun, aklında biri var hala diyorlardı. Evet var.
Hmm.
Var. Çıkmıyordu aklımdan. Tabii ki Mehmet. Diyorlar kimseyi beğenmiyorsun, istemiyorsun. Evet istemiyorum çünkü yaşananlarımız var. Yani başka biriyle yapamıyorum ben ya. Ben bunu anladım. Hani bir sürü olaylarımız oldu. Ama evet ben suçluydum. Onda da var ama bende değil. Benim kıskançlığım bitirdi. Hak da veriyorum.
Ne istiyorsun?
Mehmet gelsin buraya.
Mehmet gelsin istiyorsun.
Evet.
Ben o kadar sordum. Söyledim, yok dedin. O...
Ama bakıyor, istemiyorum.
Kim bakıyor?
Kaş göz işareti yapıyor bana. Ben de ama dedirttirmiyor ki.
Ben, ben sana kaç kere sordum.
Ne yapayım?
Külliyen iftira. Başka bir şey değil.
Tamam.
Bir itiraf geldi aslında. Cansu e, uzun süredir içinde olan ve hepimizin az çok tahmin ettiği.
Artık yani yeter ya. Gerçekten sıkıldım ben. Ya gelenlere de yazık.
Yani ben sana dedim evine gönderelim seni.
Ya
Onu da kabul etmedin.
ama ben evime gidemezdim.
Tabii Mehmet'i bırakıp.
Mehmet'i bırakıp nereye gideceğim ben? Ben ona kendisine de söylüyorum Zuhal abla. Hani ister olur, ister olmaz. Ben gerçek ve açık net konuşacağım. Olmadı, hayır ağlamayacağım.
Ağlamadan konuş.
Olmadı gerçekten durmayacağım ben burada. Cidden. Çünkü ben bura meraklısı değilim. Ben evlenmeye geldim. Olursa olur. Olmazsa gerçekten durmayacağım Zuhal abla ya. Sıkıldım. Yapamıyorum kimseyle. Olmuyor.
Ben ne yapacağım seninle ya? Şimdi anlayamıyorum.
Ben anlıyorum Mehmet.
Ben anlayamıyorum çünkü e,
Yani bak bir şey söyleyeceğim sana. Bir şeyler söylemeden evvel şunu yani kafana iyice yerleştir. Ee, bu kız seni çok seviyor.
onu biliyorum. Ben de sevgisinden korkuyorum zaten. Hani çünkü e, Cansu'nun sevgisinin bir sınırı yok. Hani sevgisi için neler yapabileceğinin de bir sınırı yok.
Ailemi de göz önüne aldım artık yani. Ailemle de konuşmuyorum. Aramıyorlar, sormuyorlar.
Ay,
Mehmet için yaptım yani.
İşte e, sosyal medya olsun, işte arkadaş çevrem olsun, tanıdığım tanımadığım hani yolda çeviren insanlar olsun. Cansu gibi seveni bulamazsın diyorlar. Hani e, tamam belki bulamam. Çünkü çok seviyor. Hani bunu ben hissedebiliyorum. Ve hissetmekten de ziyade görüyorum. Ama e, korkuyorum Zuhal abla. Çünkü Cansu'nun bir sınırı yok. Ciddi diyorum, bir sınırı yok. Hani e, çoğu bak çoğu bayan Cansu'nun yaptığını yapamaz.
Korkacak ne var?
Hani sevgisinden dolayı, e, iyiliğinden, dürüstlüğünden dolayı ondan yana şüphem yok.
bak sana bir şey söylüyor. Korkacak ne var diyor.
Ne yaptım ki? Bak, aldığın yüzük de duruyor. Kolyen de taşıyorum hala boynumda. Daha ne yapayım?
Ağlama. Ben buraya ilk geldiğimde Cansu'ya şunu söyledim. Dün gibi hatırlıyorum. Hani ben karşımda ağlayan bir kadın istemiyorum.
Bundan sonra güldür gülüyüm. Anladın mı? Ben sanki ağlamaya hevesliyim ya. Hani buralarda. E sen o zaman bırakma beni.
Senin gülüp ağlaman, senin gülüp ağlaman bana mı bağlı?
Evet, sana bağlı. Sen yanımda olduktan sonra zaten gerisi hiç yani. Hiç ağlayarak göremezsin beni.
Ya ciddi diyorum, ben ne yapacağım seninle ya?
Ne yapacağım? Gideceğiz buradan.
Nereye gidiyoruz?
<laughs> Nereye gidiyoruz? Gideceğiz işte. Tanıyacağız. Yine tekrardan yani şey yapacağız. Hani hareketlerime bakacaksın. Ben senin öyle.
Yani senin de dediğin gibi bir kadın milyonların huzurunda, kameraların karşısında onca yaşanan şeyden sonra bunu söylemesi bayağı bir yürek ve aşk ister. Yani bu da Cansu'da var. Bak bir arkadaşlarıma demiş ki hep, ya ben Maraş'a yerleşeyim, evimin kadını olayım, yemeğimi pişireyim, temizliğimi yapayım, akşam Mehmet gelsin kapıyı açayım, bütün isteğim bu demiş yani.
Ben ailesi.
Ya ben ailesini seviyorum. Hani sevilmeyecek bir ailesi değil ki. Konuşuyorum da, Mehmet kızsa da ablasıyla da konuştum, annesiyle de konuştum.
Ya zaten benim biraz da ailemde var. Hani ailemde dedim, ablamda var. Her ne kadar da şimdi her ne şimdi her ne kadar da e, Cansu'ya biraz kızsam da ben kendi ailemden insanlara da kızıyorum.
Niye ablan da annen can yüreğinden istiyor ki sen annenin dediği olsun istemiyor musun?
Diyorum ki hani e, Cansu'yla konuşuyorsunuz.
Konuşuyorlar evet.
Konuşmamaları için elimden gelen her şeyi yaptım. Hani annemle babam,
Yani aile seviyor, o seni seviyor.
ben korkuyorum.
Sen korkuyorsun.
Hayatımda ilk defa bir kadından korkuyorum.
Ne yaptın?
Ben de bu programda ilk defa Berna'yı böyle görüyorum.
Ben
Bak kızı da ağlattınız. Mahvoldu orada. Kıyamam, ne oldu sana bebeğim? Aa. Cansu'ya mı? Aa ben kıyamam senin gözyaşlarına ya.
Onlar beni biliyorlar Zuhal abla. Çünkü anlatıyorum, konuşuyorum.
Biliyorum.
Yeri geliyor dertleşiyoruz.
Bak herkesin sevgiye sahip çıkması lazım diyor. Vallahi Mehmet ben onun bunu bilmem. Yani
Artık kendisi bilir Zuhal abla. Ben buraya kadar çıktım.
aynen öyle, aynen öyle vallahi.
Söylediğini de yaptım. Her şeyi de yaptım. Artık ger- gerisini kendisi düşünsün gerçekten. Ha, olmazsa da hani burada olacağımı düşünmesin. Gerçek gideceğim ben. Gerçek yani. Bunu bilsin.
Biliyorum.
Ben istemiyorum artık burada oturmak. Evlenmek istiyorum. Yuvam olsun istiyorum. Sonuçta benim de çocuğum var.
Mehmet'le olsun.
Çocuğumu yanıma almak istiyorum. Mutlu bir yaşam istiyorum. Sevdiğim yanımda olsun istiyorum.
Bu dünyada bu dünyadan iki şey isteğim var, başka yok.
Daha ne isteyeyim ben?
Birisi annemin sağlığı, ikisi evlenip yuva kurmak. Başka bir şey değil. Hani şimdi evliliği sürekli evlenmek istiyorum, evlenmek istiyorum diyorsun da buradaki herkes evlenmek istiyor. Hani tek bir sen veya ben değil.
Ama onların gönlünde birisi yok şu an.
Ama ailesi beni istiyor. Gelin olarak. Kız olarak.
Sana bunu kim söyledi?
Kendi söyledi.
Kim?
Hatta dedi bağlanırım da yayına dedi.
Kim kim?
Annen söyledi. Dayanamıyor bize. Anladın mı? İkimize de dayanamıyor. Ne sana ne bana.
Annen senin en kıymetlin Mehmet. Annen böyle diyorsa, e annen böyle, anneler kolay kolay da kabullenmezler yani.
Tek vazgeçemeyeceğim insan. Ben annemin öyle diyeceğini de pek zannetmiyorum. Şimdi çelişkide kalıyorum çünkü annem bana diyor, Cansu'yla ben konuşmuyorum. Ailemde tek konuşan insan var, onu biliyorum. Onunla da zaten e, hani sürekli kavga ediyorum ben.
Akşam da aradım.
Hani konuşma çünkü Cansu'nun oyunu biliyorum ben. En ufak bir şeyde ümit bağlayacak.
Sen bir şey hissetmiyor musun Cansu'ya? Bak bak bana bak, gözüm içine bak. Nereye bakıyorsun? Ya da Cansu'ya bak. Bak Cansu'nun gözünün içine.
Gözümün içine bakarak söylesin o zaman Zuhal abla.
Ha.
Ben de ona göre tepkimi vereceğim burada. Gerçekten.
Bakma ne bakıyorsun öyle ya.
Yasak mı?
<laughs> Şimdi ee, ilk günkü gibi değil tabii. Hani e, ilk ha, tutuldum vallahi konuşamıyorum.
O zaten beni gördün mü konuşamaz ki.
Ne?
Evet. <laughs>
Ay çok tatlılar.
Ya, ya baş başa kalıyoruz mesela.
Şaka yapıyorsun.
Hani oturup konuşuyor.
Ha.
Şimdi benim karşıma şimdi şöyle bir şey var.
Hiç o kadar bir sürü laf söylüyor telefonda bana.
Beni o kadar çok
Karşı karşıya geliyoruz. Hiçbir şey diyemiyor ya. Diyorum ki konuş.
beni o kadar çok kızdırıyor ki haddinden fazla kızdırıyor. Hani yere geliyor telefonu kaldırıp e, kapatasım
Ya.
Yerine koyuyor.
ha kapatasım geliyor telefonu. Ama karşıma geçip de böyle baktığı zaman bütün sinirim gidiyor.
Demin seni harman dalına kaldırırken böyle böyle yaptı bana zaten. Böyle böyle beni kaldır. Beni kaldır dedi. Melül melül.
Zaten Ümmü ablaya Ümmü ablayla hep
Ya hangi erkek şu, böyle bir kadının karşısında böyle bakan gözlere dayanabilir ki yani? Var mı öyle birisi ya? Ben tanımıyorum.
Yeter ki bırakıp da temelli gitmesin. Yeter ki kötü sözle incitmesin. Yeter ki söz verip bekletmesin. Razıyım, razıyım ben uzaktan sevsin. Yeter ki bırakıp da temelli gitmesin. Yeter ki kötü sözle incitmesin. Yeter ki söz verip bekletmesin. Razıyım, razıyım ben uzaktan sevsin.
Bir şey diyemiyor.
aha burada çıkmıyor yukarıya.
Görüyorum onu şu an. Vallahi Mehmet o kadar zor bir şey ki aşk ve bir kadın gerçekten severse ve gerçek bir aşk varsa ortada ben hiçbir erkeğin e, çok da fazla direnebileceğini düşünmüyorum. Bunu yaşanmış örneklerle de görüyoruz, yaşıyoruz.
Evet. Ben de bizzat şahit oldum.
Şahit oldun. Şu an sizde de oluyoruz. Yani Mehmet, senin hakikaten her şey bir tarafa. Yani bir, ya geçmişe sünger çekeceksin. Bütün yaşananları, olumsuzlukları atıp bir kenara.
Ben geçmişi sildim zaten.
Bak o silmiş. Yani gel yeniden, biliyorum, biliyorum.
Bu o kadar kolay değil ki. Zuhal abla hani.
Biliyorum, bizzat yaşadım sizle birlikte biliyorsun.
Evet.
Kamera arkasında da hep sizle konuştum. Ee, ya bunları bırakalım bir tarafa, önümüze bakalım. Gel tekrar geçmişe sünger çekip yeniden deneyelim diyeceksin. Ya da demin Cansu dedi ki yoksa gideceğim ben buradan dedi. Bak gözünün içine, gel de alayım gideyim sen oturalım konuşalım de ya da vedalaşın.
Gerçekten durmam.
Ve Cansu'yu bugün buradan göndereceğim. Gerçekten göndereceğim.
Biz seninle ne yapalım biliyor musun? Vedalaşmayalım. Bir gideyim, bir dinleyeyim, bir ne diyor, bir derdi amacı ne bunun?
Ha, bunlarla gelin bana.
Bir söyleyeyim.
Bana bunlarla gelin. Cansu şok.
Ben aklımda şu var. Ee, akşam ben bunu alayım bir yemeğe götüreyim.
Ha.
Hatta bizle beraber Hanife ile Umut da gelsin.
Ha.
Ee, dördümüz beraber bir oturup.
Hayır hayır hayır. Hiç kimse yok. İkiniz tek başınıza konuş.
İkimiz tek başımıza.
Yalnız evet. Yemek yiyelim diyor Cansu. Koş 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 hadi fikrini değiştirmeden.
Tamam.
Ama bir şey söyleyeceğim.
Ha.
Ee, bunu herhangi bir şekilde ümit olarak algılama.
Bak.
Ben sadece seni dinleyeceğim.
Yürü hadi yürü yürü.
Dinleyeceğim.
Hadi yürü.
Şey yok değil mi?
Yürü bana ayak
Ne yok?
Emin misin?
yapma. Hadi siz bir... Efendim açıklaması varmış. Cansu'nun mikrofonunu açar mıyız lütfen?
Ee, ben şuraya geçebilir miyim?
Geç canım tabii ne? Buraya. Gel. Ha, seni dinliyoruz.
Hani ya o kadar şey oldu burada. Hani taliplerim geldi, o geldi, bu geldi, istemedim.
Evet.
Hani diyorlardı ya, neden istemiyorsun, niye böyle yapıyorsun, aklında biri var hala diyorlardı. Evet var.
Hmm.
Var. Çıkmıyordu aklımdan. Tabii ki Mehmet. Diyorlar kimseyi beğenmiyorsun, istemiyorsun. Evet istemiyorum çünkü yaşananlarımız var. Yani başka biriyle yapamıyorum ben ya. Ben bunu anladım. Hani bir sürü olaylarımız oldu. Ama evet ben suçluydum. Onda da var ama, bende değil. Benim kıskançlığım bitirdi. Hak da veriyorum.
Ne istiyorsun?
Mehmet gelsin buraya.
Mehmet gelsin istiyorsun.
Evet.
Ben o kadar sordum. Söyledim, yok dedin. O...
Ama bakıyor, istemiyorum.
Kim bakıyor?
Kaş göz işareti yapıyor bana. E ben de ama dedirttirmiyor ki.
Ben, ben sana kaç kere sordum.
Ne yapayım?
Külliyen iftira. Başka bir şey değil.
Tamam.
Bir itiraf geldi aslında. Cansu e, uzun süredir içinde olan ve hepimizin az çok tahmin ettiği.
Artık yani yeter ya. Gerçekten sıkıldım ben. Ya gelenlere de yazık.
Yani
Ne yaptım ki? Bak aldığın yüzük de duruyor. Kolyen de taşıyorum hala boynumda. Daha ne yapayım?
Ağlama. Ben buraya ilk geldiğimde Cansu'ya şunu söyledim. Dün gibi hatırlıyorum. Hani ben karşımda ağlayan bir kadın istemiyorum.
Bundan sonra güldür gülüyüm. Anladın mı? Ben sanki ağlamaya hevesliyim ya. Hani buralarda. E sen o zaman bırakma beni.
Senin gülüp ağlaman, senin gülüp ağlaman bana mı bağlı?
Evet sana bağlı. Sen yanımda olduktan sonra zaten gerisi hiç yani. Hiç ağlayarak göremezsin beni.
Ya ciddi diyorum, ben ne yapacağım seninle ya?
Ne yapacağım? Gideceğiz buradan.
Nereye gidiyoruz?
<laughs> Nereye gidiyoruz? Gideceğiz işte. Tanıyacağız. Yine tekrardan yani şey yapacağız. Hani hareketlerime bakacaksın. Ben senin öyle.
yani senin de dediğin gibi bir kadın milyonların huzurunda, kameraların karşısında onca yaşanan şeyden sonra bunu söylemesi bayağı bir yürek ve aşk ister. Yani bu da Cansu'da var. Bak bir arkadaşlarıma demiş ki hep, ya ben Maraş'a yerleşeyim, evimin kadını olayım, yemeğimi pişireyim, temizliğimi yapayım, akşam Mehmet gelsin kapıyı açayım, bütün isteğim bu demiş yani.
Ben ailesi. Ya ben ailesini seviyorum. Hani sevilmeyecek bir ailesi değil ki. Konuşuyorum da Mehmet kızsa da ablasıyla da konuştum. Annesiyle de konuştum.
Ya zaten benim biraz da ailemde var. Hani ailemde dedim, ablamda var. Her ne kadar da şimdi her ne şimdi her ne kadar da e, Cansu'ya biraz kızsam da ben kendi ailemden insanlara da kızıyorum.
Niye ablan da? Annen can yüreğinden istiyor ki sen annenin dediği olsun istemiyor musun?
Diyorum ki hani e, Cansu'yla konuşuyorsunuz.
Konuşuyorlar evet.
Konuşmamaları için elimden gelen her şeyi yaptım. Hani annemle babam,
Yani aile seviyor, o seni seviyor.
ben korkuyorum.
Sen korkuyorsun.
Kavga ediyorum ben. Hani konuşma çünkü Cansu'nun oyunu biliyorum ben. En ufak bir şeyde ümit bağlayacak.
Sen bir şey hissetmiyor musun Cansu'ya? Bak bak bana bak, gözümün içine bak. Nereye bakıyorsun? Ya da Cansu'ya bak. Bak Cansu'nun gözünün içine.
Gözümün içine bakarak söylesin o zaman Zuhal abla.
Ha.
Ben de ona göre tepkimi vereceğim burada. Gerçekten.
Bakma ne bakıyorsun öyle ya.
Yasak mı?
Şimdi ee, ilk günkü gibi değil tabii. Hani e, ilk ha, tutuldum vallahi konuşamıyorum.
O zaten beni gördün mü konuşamaz ki.
Ne?
Evet. <laughs>
Ay çok tatlılar.
Şaka yapıyorsun.
Ya, ya baş başa kalıyoruz mesela. Hani oturup konuşuyoruz.
Ha.
Şimdi benim karşıma şimdi şöyle bir şey var.
Hiç o kadar bir sürü laf söylüyor telefonda bana.
Beni o kadar çok
Karşı karşıya geliyoruz. Hiçbir şey diyemiyor ya. Diyorum ki konuş.
beni o kadar çok kızdırıyor ki haddinden fazla kızdırıyor. Hani yere geliyor telefonu kaldırıp e, kapatasım
Ya.
Yerine koyuyor.
ha kapatasım geliyor telefonu. Ama karşıma geçip de böyle baktığı zaman bütün sinirim gidiyor.
Demin seni harman dalına kaldırırken böyle böyle yaptı bana zaten. Böyle böyle beni kaldır. Beni kaldır dedi. Melül melül.
Zaten Ümmü ablaya Ümmü ablayla hep
Ya hangi erkek şu, böyle bir kadının karşısında böyle bakan gözlere dayanabilir ki yani? Var mı öyle birisi ya? Ben tanımıyorum.
Yeter ki bırakıp da temelli gitmesin. Yeter ki kötü sözle incitmesin. Yeter ki söz verip bekletmesin. Razıyım, razıyım ben uzaktan sevsin. Yeter ki bırakıp da temelli gitmesin. Yeter ki kötü sözle incitmesin. Yeter ki söz verip bekle.
Ne?
Ya.
Ben sana dedim evine gönderelim seni. Onu da kabul etmedin.
Ama ben evime gidemezdim.
Tabii Mehmet'i bırakıp.
Mehmet'i bırakıp nereye gideceğim ben? Ben ona kendisine de söylüyorum Zuhal abla. Hani ister olur, ister olmaz. Ben gerçek ve açık net konuşacağım. Olmadı, hayır ağlamayacağım.
ağlamadan konuş.
Olmadı gerçekten durmayacağım ben burada. Cidden. Çünkü ben bura meraklısı değilim. Ben evlenmeye geldim. Olursa olur. Olmazsa gerçekten durmayacağım Zuhal abla ya. Sıkıldım. Yapamıyorum kimseyle. Olmuyor.
Ben ne yapacağım seninle ya? Şimdi anlayamıyorum.
Ben anlıyorum Mehmet.
Ben anlayamıyorum çünkü e,
Yani bak bir şey söyleyeceğim sana. Bir şeyler söylemeden evvel şunu yani kafana iyice yerleştir. Ee, bu kız seni çok seviyor.
onu biliyorum. Ben de sevgisinden korkuyorum zaten. Hani çünkü e, Cansu'nun sevgisinin bir sınırı yok. Hani sevgisi için neler yapabileceğinin de bir sınırı yok.
Ailemi de göz önüne aldım artık yani. Ailemle de konuşmuyorum. Aramıyorlar, sormuyorlar.
Ay,
Mehmet için yaptım yani.
İşte e, sosyal medya olsun, işte arkadaş çevrem olsun, tanıdığım tanımadığım hani yolda çeviren insanlar olsun.
Cansu gibi seveni bulamazsın diyorlar. Hani, ee, tamam belki bulamam. Çünkü çok seviyor. Hani bunu ben hissedebiliyorum. Ve hissetmekten de ziyade görüyorum. Ama e, korkuyorum Zuhal abla. Çünkü Cansu'nun bir sınırı yok. Ciddi diyorum, bir sınırı yok. Hani e, çoğu bak çoğu bayan Cansu'nun yaptığını yapamaz.
Korkacak ne var?
Hani sevgisinden dolayı, e, iyiliğinden, dürüstlüğünden dolayı ondan yana şüphem yok.
Bak sana bir şey söylüyor. Korkacak ne var diyor.
Hayatımda ilk defa bir kadından korkuyorum.
Ne yaptı?
Ben de bu programda ilk defa Berna'yı böyle görüyorum.
Ben...
Bak kızı da ağlattınız. Mahvoldu orada. Kıyamam, ne oldu sana bebeğim? Aa. Cansu'ya mı? Aa ben kıyamam senin gözyaşlarına ya.
Onlar beni biliyorlar Zuhal abla. Çünkü anlatıyorum, konuşuyorum.
Biliyorum.
Yeri geliyor dertleşiyoruz.
Bak herkesin sevgiye sahip çıkması lazım diyor. Vallahi Mehmet ben onun bunu bilmem. Yani
Artık kendisi bilir Zuhal abla. Ben buraya kadar çıktım.
aynen öyle, aynen öyle vallahi.
Söylediğini de yaptım. Her şeyi de yaptım. Artık ger- gerisini kendisi düşünsün gerçekten. Ha, olmazsa da hani burada olacağımı düşünmesin. Gerçek gideceğim ben. Gerçek yani. Bunu bilsin.
Biliyorum.
Ben istemiyorum artık burada oturmak. Evlenmek istiyorum. Yuvam olsun istiyorum. Sonuçta benim de çocuğum var.
Mehmet'le olsun.
Çocuğumu yanıma almak istiyorum. Mutlu bir yaşam istiyorum. Sevdiğim yanımda olsun istiyorum.
Bu dünyada bu dünyadan iki şey isteğim var, başka yok.
Daha ne isteyeyim ben?
Birisi annemin sağlığı, ikisi evlenip yuva kurmak. Başka bir şey değil. Hani şimdi evliliği sürekli evlenmek istiyorum, evlenmek istiyorum diyorsun da buradaki herkes evlenmek istiyor. Hani tek bir sen veya ben değil.
Ama onların gönlünde birisi yok şu an.
Ama ailesi beni istiyor. Gelin olarak. Kız olarak.
Sana bunu kim söyledi?
Kendi söyledi.
Kim?
Hatta dedi bağlanırım da yayına dedi.
Kim kim?
Annen söyledi. Dayanamıyor bize. Anladın mı? İkimize de dayanamıyor. Ne sana ne bana.
Annen senin en kıymetlin Mehmet. Annen böyle diyorsa, e annen böyle, anneler kolay kolay da kabullenmezler yani.
Tek vazgeçemeyeceğim insan. Ben annemin öyle diyeceğini de pek zannetmiyorum. Şimdi çelişkide kalıyorum çünkü annem bana diyor, Cansu'yla ben konuşmuyorum. Ailemde tek konuşan insan var, onu biliyorum. Onunla da zaten e, hani sürekli
Akşam da aradım.